Tom ve Büyülü Fener bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kasabada Tom adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Tom, dedesinin ona hediye ettiği eski feneri çok severmiş. Kasabanın yaşlıları bu fenerin sıradan bir fener olmadığını söyler. Onun eski zamanlardan kalma büyülü bir ışık taşıdığına inanırlarmış. Tom bu hikayeleri her duyduğunda içi içine sığmaz, gözlerinde macera dolu bir ışık yanarmış. Bir gece yıldızlarla süslenmiş gökyüzüne bakarken dedesinin sözlerini hatırlamış. Eğer gerçekten inanırsan bu fener seni gizli bir hazineye götürebilir. Tom'un kalbi hızla çarpmış. Belki de hazine gerçekten vardı. Merakı öyle büyümüş ki artık duramaz olmuş. Sessizce fenerini alıp evden çıkmış ve karanlık ormana doğru yürümeye başlamış. Ormanın derinlikleri sessizmiş. Sadece hafif bir rüzgar dalları sallıyor, uzaktan baykuşların sesi duyuluyormuş. Tom titreyen elleriyle fenerini yakmış. O anda inanılmaz bir şey olmuş. Fenerin ışığı yere dökülen yıldızlar gibi parlamış ve önünde altın rengi bir yol belirivermiş. Tom heyecanla gözlerini kocaman açmış. Bu gerçekten bir mucizeydi. Kalbinde büyük bir heyecanla ilerlemeye başlamış. Altın yol onu büyük ve durgun bir gölün kıyısına götürmüş. Göl ay ışığında gümüş gibi parlıyormuş. Tom suya baktığında yüzeyin yavaşça dalgalandığını fark etmiş. Derken suyun içinden yavaşça yukarı doğru yükselen altın bir anahtar belirmiş. Tom heyecanla eğilip anahtarı almış. O an fenerin ışığı daha da parlak hale gelmiş ve ormanda bir noktaya doğru yönelmiş. Tom ışığın gösterdiği yöne doğru hızla ilerlemiş. Sonunda sarmaşıklarla kaplı devasa bir kapıya ulaşmış. Kapının ortasında tam da Tom'un bulduğu anahtarın sığabileceği bir kilit varmış. Tom derin bir nefes almış, anahtarı yerine yerleştirip çevirmiş. Kapı ağır ağır açılmış ve içeriye büyülü bir ışık yayılmış. İçeride küçük, parıldayan bir sandık varmış. Tom heyecanla kapağı kaldırmış ve içindeki nota bakmış. Üzerinde şunlar yazıyormuş: Gerçek hazine cesaretin ve merakındır. Tom önce şaşırmış, sonra kocaman gülümsemiş. Hazine altın ya da mücevherler değilmiş, içindeki keşfetme isteği ve cesaretmiş. O an büyülü fenerin ona öğrettiği en önemli dersi anlamış. Fenerini eline alıp tekrar geceye doğru yürümeye başlamış. Artık korkmuyormuş çünkü biliyormuş ki en büyük hazine dünyayı merakla keşfetmek ve cesur olmaktan geçiyormuş.
Eve vardığında gökyüzü hala yıldızlarla doluydu. Fenerin ışığı sönmemişti, tıpkı Tom'un içindeki macera aşkı gibi. Ve o günden sonra Tom hiçbir maceradan korkmamış. Çünkü artık biliyormuş ki bazen en büyük keşif insanın kendi içinde saklıymış. Ve masal burada bitmiş.